Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz yeni güncelleme geliyor ve bunda yeni skill'ler ve yeni haritalar tanıtıldı. Gerçekten haritalar benim hoşuma gitti. İnşallah içi boş harita değildir. Yani girdiğimize değer, yani şu elementler dünyası gibi boş bir harita değildir. Bayağı bir boss var görünüyor. Bunu Beşim bir İbrahim kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendisi orada yayıncı olduğu için, GameForce yayıncısı olduğu için beta sunucusundan videolar paylaşıyor bizimle. Ben de merakla takip ediyorum. Sizler de takip edebilirsiniz. Evet, yeni haritaya biz yani şahsım olarak hazırlanmaya başladım. Hazır sayılırım. Pek bir eksiğim kalmadı. Lonca'daki diğer arkadaşlar da 126 olan arkadaşlar da 120'ye kasmaya başladılar. Şu anda inşallah o güne yetişirler. 3-4 arkadaşımızın 120 olmasını bekliyoruz ve o gün geldiği zaman Hidra'yı kesip gireceğiz. Şimdi bakalım itemlerimizden neler var. Önce simyalarımız, sonra simyayı bırakıyorum arkadaşlar. Önce itemlere başlayalım. Şuradan kostümlerden başlayalım. Ateş ve şimşekli bir kaskım var. Şimşek ve ateşli yine bir kostümüm var. Bunların süresi bitmek üzere. 120 aman 60 günlük var depomda, onları çekerim. Bu kuşağı videoda paylaşmıştım sanırım. Artı 9 Zodyak emdirdik. 34 ortalamalı bir yaydı sanırım. Gördüğünüz gibi 112'ye 157 STR'si var, 7 ortalaması var, bir delicisi var. Benim hala işimi görüyor. Aura kıyafetim var. Buna artı 4 sersemlik bir titan emdirmiştim ve 7. Efsun'da patronlardan beceri hasarı 1 getirmiştim. O çok güzel oldu. Evet, gelelim en güzel eşyalarından. Bu Zodyak bıçağım arkadaşlar. Suralara soruyorlar genelde Zodyak bıçak mı Zodyak kılıç mı? Sura kullanıyorsanız arkadaşlar Zodyak bıçak. Çünkü STR'si Zodyak kılıçtan daha fazla. Buna %20 element gücü getirdim. Şimşeğin gücü var şu anda ama haritasına göre değiştirebiliyorum. Çünkü elimde madalya konusunda sıkıntım yok. Canım istediği zaman istediğim elemente çeviriyorum. Zodyak çıktığım için şimşeğin gücünü aldım. O yüzden bu şekilde kaldı. 3 kritiği var. 45 ortalama. Artı buna 5 metin taşı getirdim. 8 gelmedi ama fazla zorlamak istemedim. Çünkü silahın efsunları çok fazla değişebiliyor. Böyle bir kaskım var. Bunu melee'de kullanıyorum. 15 ateşli, 5, 3 kanaması var. Artı altta 6. ve 7. efsunda kaslarda kanama ve zehirleme benim başımın belası arkadaşlar. Bunda 2 kanama daha var. Yani toplam 5 kanamalı bir kask.
Titan kalkanımı almıştım sanırım bunu. Evet. 15 blok, 20 şeytan, 6 zeka. Orgum yok ama 50 STR getirdim. Buna patronlardan beceri hasarına karşı koyma getirecektim. Fakat 50 STR gelince bıraktım. Bu normalde farm yaparken kullandığım zümrüt küpe. Cevherler işte gitmesin öbür küpeden diye bunu kullanıyorum normal farm yaparken. Bunda ork 20 var. Şeytan 10 var. İşimi görüyor. Şu da normalde kullandığım bir kolye. Yani bunlar şeylik, normal boşta dururken taktığım eşyalarım. O 2000 HP 3 kritikli. Bu bileziğim 15 rüzgar, 1000 HP 20 şeytan, tam orman canavarı. Artı 8 ruh kemerim var arkadaşlar. Bunu 9 uğraşmayacağım. Cevherlerim sadece. Zırhım arkadaşlar en önemli eşyalarımdan bir tanesini. Bunu 80 won'a mı ne pazardan almıştım. 15 rüzgar, 15 şimşek, 15 ateş. Bunda da kanama saldırısı var gördüğünüz gibi. Patronlardan beceri hasarı 1 geldi. 6'ya kadar çıkabiliyor sanırım. Getiremedim. Bunun da efsunları çok fazla olduğu için getirmek çok zor. Ateş ayakkabım arkadaşlar 2000 HP 10 kritik. Yani bunda da zehirleme şansı 2 STR 15 geldi. Buna da 50 STR getiremedim. Burada başka işte nazar tılsım var. 14 günlük almıştım. Dün akşam 60 günlükler geldi Nesne Market'e. Yani 10 günü varken boşuna para vermek istemedim. Şöyle birinci sayfamızdan başlayalım. Burada işte şeylerim, balıklar, işte şebnemler falan var. Birinci sayfada kullanım. Şunlar çöp. Pazara atacağım. Onlar kaldı. Arkadaşlar bu korsan benim 105 level. Bunun 105 level yaparken videosu vardı sanırım. 105 levelde toplam 13 berserker, 13 delici ve 8 canavar veriyor. Canavar gibi bir petim var. Efsun kaç günlüktü bu? Tam 500 gün olmuş arkadaşlar. Efsun değiştirme atsam mı atmasam mı karar veremedim. Şöyle bir Porky, bu standart herkeste var. Bir tane de Garfield isminde Porky petim var arkadaşlar. Bunu bekletiyorum. Bir defa 60 günde oldu. Şu anda 84 günlük oldu. Bunu daha bir sene bekletmeyi düşünüyorum. İkinci sayfamızda pek bir şey yok. Kolları kasıyorum. Hasan da açıyorum zaten. Burada da pek bir şey yok. İşte mücevher sandığım var. Sürekli lazım oluyor. Tılsım çıkartmaya. İşte şeylerimiz falan hazır. Kristallerimiz falan hazır. Artı burada markalarımız hazır. Altın canavar üçlü sandıkları yeni güncelleme ile beraber iade edilecekmiş. 1000'e yakın sandığım var. Onlardan daha marka çıkartırız. Sıkıntım yok. 86 tane Yutnu'nun gizemim var.
Böyle bir karate zırhım var arkadaşlar. Buna savunma getirmeye çalışıyorum. VS yapmaya ama gelmiyor. Arada Efsun elime geçtikçe atıyorum. Yani acelem de yok. Gelmedi. Böyle bir zırhım var. Belki eğer şeyde elementer dünyası ama yeni haritada beceri hasarı çok lazım olursa bunu şeyde element savunmasına da çevirebilirim. Tabi burada artı bir kazmam var. Bir tane kazmalı kazma. Burada bir tane kıyanet kılıcımız var. Artı 8 iken almıştık. 16. metallemine 9 olmuştu bu. Karanlık işte burada kaplan kemiği küpesi var. Bu ejder kemiği bilezik var arkadaşlar. Bu çok önemli bir itemdi. Eskiden nazar tılsımıyla falan takılıyordu. %30 beceri hasarına karşı koyma veriyor ve dehşet işe yarıyordu. 30 puan diyor da yani cidden 20 saatte çok çok iş yapıyordu. 3 saati kalmış, olmadı, çıkartırız. Kırmızı sandıklarımız var zaten. Evet, şöyle bir okyanus ayakkabım var. Fazla efsunla uğraşmadım buna. Beceri hasarı için kullanıyorum. HP var diye onu kullanıyorum. Şöyle bir tane çizmem var. VS'lik ama hiç kullandığım yok. İşte ninja kalkanı, Lycan kalkanı, savaşçı kalkanı. Bunun ne eksik? Bir tane şaman kalkanı eksik. Şaman ve sura kalkanı eksik. Onlar da şey yapalım. Bunları efsun değiştirilmesi satıp bunları aslında 10 yarılı sersemliksiz kalkanlar alınabilir. Aurada sersemlik var çünkü. Şu yakut küpem buna da fazla özenmedim. 20 şeytanı var. Gerçi daha ne olsun. 20 şeytan, 10 orgu var. Bu da farmlık. Zodyak çıkarken bosslara karşı kullanıyorum. Şunu hiç kullandığım yok. Bunu depoya atmalı aslında. Esas zümrüt küpem bu arkadaşlar. 20 şeytan, 6 orgu var. Başka ne var? Başka da o kadar önemli bir şey yok. Ama 50 STR'si var. Süper bir oran geldi. Fazla da uğraştırmadı. Tehdit falan geldi sanırım bu. Evet, cennet kolyem bu arkadaşlar. 2000 HP, 10 kritik, 8 metin taşının gücü var. Gerçekten bu da uğraştırmadı. Buna da kolayca 8 metin taşı geldi. Şu bileziğimi ben, bu hangisi? 15 şimşek, 10 delici. Bunu Zodyak'ta kullanıyorum. Şunu normal farm yaparken kullanıyorum. 15 rüzgar, 10 ateşli. Razador'da falan ilk yerlerde kullanıyorum. Esas bileziğim bu arkadaşlar. Bunu 110 won'a pazardan çektim. Şimşek 15, rüzgar 10, ateş 10, delici 10, 5 hasar, HP absorbe. Bunu 6. 7. Efsun'ları ekledim fakat Efsun gelmedi. Çok sıkıntı bu bileziğe de getirmek. Bir 50 STR getirmem şart buna da. Burada göstereceğim tılsımlar var. İşte bunları göstereyim. Bu hangisi?
Ha, bu da değil. Bunları yani simya açmadığım zamanlar takıyorum. Esas tılsımlarımdan bir tanesi bu 30 zodyak 20 düşüşlü. Bunu zodyak çıkarken kullanıyorum. Ve toplu element savunması isteyen haritalar için de bunu almıştım. 25 karanlık, 20 düşüş, 15 dünya, buz direnci 25 arkadaşlar. Şunun dünya direnci de biraz yüksek oluverseydi, 20 falan olsaydı tadından yenmeyecekti ama olmadı. Şöyle bir tane şimşek tılsımım var. Çok da kullanmıyorum işte. Dediğim gibi simya açmadığım zamanlarda takıyorum. Her zaman üzerimde 5 tane ışınlanma yüzüğü taşırım. Burası boşaldı. Bir tanesi bir süresi bitti, hemen ekleyeceğim. Çünkü sürekli haritadan haritaya ışınlandığımız için sürekli ışınlanma yüzüğü lazım oluyor. Simyalarıma gelecek olursak arkadaşlar, bir tane safirim var böyle. Takmıştım idareten ama şunu takacağım. Ben VS yapmadığım için bunu direkt 25 won'a almıştım. Artı 6 yapıp bunu takacağım. Çünkü toprağın direnci, dünya direnci lazım olur. İlla yeni haritada. Yeşimim çift HP, HP yenilemeli parlak. Bu da düşük oldu bu şey kombinasyona göre ama elimde bu vardı. Mecbur bunu taktım. Grana'yı da biz basmıştık. Böyle bir grana. Onyx'im sadece bloklama var. Kritik ve delici direnci yok. Bulamamıştım o zaman. Böylece takılı kaldı bu. İşimi görüyor. Fena değil. Elmasım büyü savunmalı ve beceri hasarına karşı koymalı. Tam farmlık. Tabi daha ileri olmasını isterdim ama bu oldu. 90 won'a mı 80 won'a mı ne almıştım onu da. Evet, gelelim Yakut'a. Buna 150 won'a mı ne pazardan çektim. 5. mi 6. efsun denemede bu oran, bu efsunlar geldi arkadaşlar. Ortalama zarar, o saldırı değeri ve savunma. Yakut'um en iyisi şu anda bunların içinde. Evet, gördüğünüz gibi itemlerim bunlar arkadaşlar. Yeni haritayı sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah yani girdiğimiz zaman ödülleri güzel olur. 50 katlı bir kule. Yeni yeni bosslar. Gerçekten uğraşılacak gibi duruyor. Yeni itemler de gelecek bildiğim kadarıyla. Şuraya yeni bir eldiven kutusu açılmış. Normal metin eldiveni mi takılacak yoksa eldiven diye yeni bir eşya mı gelecek bilmiyorum. İnşallah yeni bir eşyadır diyeceğim de bu sefer de element savunması takamayacağız. Yani burası doluyor. Yapacak bir şey yok. En azından eskiden binek de buraya geçiyordu. Şimdi buraya aldılar. Ondan kurtulduk en azından. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni haritada görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah güzel bir güncellemeyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.